Herkese merhaba arkadaşlar. Sıfırdan serisinin 36. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüme oyunla ilgili bazı konular hakkında konuşarak başlayacağız. Önemli iki tane gündem maddemiz var. Bunlardan ilki bir süre önce meydana gelen elmas bugundan yararlanan kişilere ciddi yaptırımlarda bulunulduğu oyun yönetimi tarafından bugün Discord sunucusunda paylaşıldı. Bu buga bulaşanların hesaplarındaki taraftar sayıları, elmas, zümrüt ve menajer paraları önemli ölçüde azaltılmış ve bu yapılan yaptırımlardan da kesinlikle geri adım atılmayacağı belirtilmiş. Bu yapılan hamleyi ben destekliyorum ama gerçekten çok geç kalınmış bir hamle. Tabi daha önceki videolarda da söylemiştim. Keşke bu bug meydana geldiğinde anında müdahale edilseydi de oyuncuların bu bug'dan faydalanıp faydalanmayacağı oyuncuların tercihine bırakılmasaydı. Bu bug meydana gelir gelmez eğer oyunu kapatsalardı yaklaşık yarım saat bir saatlik bir bakımla bu bug'u ortadan kaldırırlardı. Böyle de bir sorun yaşanmamış olurdu. Neyse, gelelim ikinci başlığımıza. Bu daha önemli bizim için. Son zamanlarda yapılan bir güncelleme ile artık açtığımız paketlerde fazla kartlar altına dönüşüyor arkadaşlar. Sıfırdan serisinin 3. bölümüne girip izlerseniz yaklaşık 2 ay önce oyunda durumlar nasılmış görebilirsiniz. Ben zaten buraya ilgili kısmını ekleyeceğim. Mega paket açıyoruz 2 ay önce ve tüm karakterleri tamamladığımız için 100 tane mega paketten gelen kart tam 400 tane elmasa dönüşüyordu. Hemen onu birlikte bir izleyelim. İşte bu. Karakterlere ait kartları tamamen toparladığımız için şimdi açacağımız mega paket oldukça fazla sayıda bize elmas kazandıracak. Gelin birlikte açalım, siz de görün. Bundan sonra mega paket bulduğumuzda minimum 400 elmas kazanacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir mega paket bize 400 elmas kazandırıyordu o dönemde ki bu bahsettiğim çok uzun bir süreç öncesi değil. Yaklaşık 2 ay önce durum böyleydi. Sonra bir nerf geldi. Bunu şu hale çevirdiler. Bir tane efsanevi kart bir elmasa döndürüldü. Yani bu güncellemeden sonra artık aynı örnek üzerinden ilerleyelim. Bir mega paket açarsanız bütün kartları tamamladığınız takdirde size 100 elmas veriyordu. Peki şu anda durum ne? Yapılan son nerf mi diyeyim artık, yoksa paket sistemini ortadan kaldırdılar mı diyeyim, ne diyeyim bilemiyorum. Gelin birlikte deneyimleyerek görelim. Evet, efsanevi paket açacağım bir tane, umarım ödüle dönüşen kart olur. Böylelikle biz de gözlemlemiş oluruz. Tabi karakterlerde ciddi eksiğimiz olduğu için gördüğünüz gibi bütün kartlar bir aksesuara veya karaktere gitti. Gelin biz sıradan paket açalım. Oradan gözlemlememiz daha kolay olur.
Yapılan son güncelleme ile arkadaşlar her bir fazla kart 100 altına dönüşüyor. Görüyorsunuz 4 tane fazla kartımız vardı. Bize 400 altın verdi. Şu anda bu yapılan güncellemenin niçin hatalı olduğunu, niçin bir süre sonra bu güncellemeden geri adım atılacağını düşündüğümü size anlatayım. Arkadaşlar şu sistemle, yani oyunun geldiği şu durumla bu oyuna yeni hiçbir oyuncu başlamaz. Başlasa da tutunamaz. Hiçbir şekilde oyunda tutunma ihtimali de yok. Biz 2 ay önce başlayıp ilerlemeye çalışırken bile zaten birçok oyuncuyla aramızda kapanması imkansız farklar vardı. Buna rağmen o dönemde oyuna yeniden başlamak mümkündü. Ama şimdi arkadaşlar açtığınız paket şaka gibi ya, bir tane kart 100 altına dönüşüyor. Bu yapılan güncelleme gerçekten kabul edilebilir bir güncelleme değil. Bu konuyla ilgili, bu güncelleme ile ilgili fikirlerinizi mutlaka gidip Discord sunucusunda belirtin. Dediğim gibi şu saatten sonra oyuna başlayanlar olur mu? Ben zannetmiyorum. Zaten bu güncellemeden de geri adım atılacağını düşünmemin ana sebebi bu. Dediğim gibi önce 4 elmastan 1 elmasa düşürüldü. Bu değişim, yani bu nerf bile kabul edilebilir değildi. Çünkü bunun bir zararı yok. İnsanlar eğer karakterlerini tamamladıysa neden maçın oyuncusu oynasın bu saatten sonra? İnsanların oyunda yapacağı şeyleri çok sınırlıyorsunuz. Bunun da en kısa sürede geri alınmasını bekliyoruz. Hatta 2 ay önceki haline çevrilmesi de oyuncular için en doğru olan olur. Oyuncular için doğru olan da emin olun yönetim için de en doğrusudur. Neyse, uzun bir konuşma oldu. Şimdi bulunduğumuz ligi size göstermek istiyorum. Gerçekten Altın Ligi'ne yükseldik ama şu bulunduğumuz lige bakar mısınız? Yani Altın Ligi kadrosu olabilir mi? Şu ana kadar bugün daha pazartesi olmasına rağmen bizim takımımız Kırık YouTube takımı 723.000 taraftar kasmışız ve ligde 3.'yüz. İnanması zor. Ligde 8. 9. hatta 10. sırada 11, 12'ye kadar gidiyor. Bütün takımlar aktif ve ilk 5 bir sonraki lige yükseleceği için yani benim diyen Elmas Ligi'nden daha zor bir lig konumunda şu anda. Oyunun bu takım sistemine de bir güncelleme getirmesi şart. Çünkü aktif olarak oynayan klanları sürekli birbirleriyle eşleştirerek resmen, yani siz takım olarak ilerlemeyin. Bu hafta bir takıma girin. Bu takımda 10.000 taraftar kassanız bile Elmas Ligi'nde birinci olun. Sonra takımdan çıkıp öbür hafta başka takıma girin. Buna teşvik ediliyor. Bu da kesinlikle doğru değil. Neyse, dediğim gibi bu bölüm gerçekten sohbet, muhabbet ve mevcut durumları değerlendirme üzerine genel kapsamda geçiyor. Hemen kariyer bölümüne girelim. Elbette bu bölümde de oyuna dair bir şeyler yapalım. Birkaç tane maç yapmak istiyorum. 44. seviyedeyiz. Karşımıza da 44. seviye bir rakip geldi. Umarım bağlantı sorunları yaşamayız.
Biraz uzun konuştum ama bu konular hakkında konuşmanın gerekli olduğunu düşünüyorum. Şu saate kadar da videoyu kapatmamış, sardırmamış arkadaşlarımızı anlamanın bir yolu olsun diye size bir kod vereyim. Şu ana kadar izleyen arkadaşlarım bu kodu yazsınlar. Kodumuz 333 olsun arkadaşlar. Yapacağınız yorumlarda 333 yazarsanız ben de sizin şu ana kadar videoyu sardırmadan veya kapatmadan izlediğinizden haberdar olurum. 2-3 tane kariyer maçı yapacağız. Bu kariyer maçlarından sonra da videoyu sonlandırırız diye düşünüyorum. Şu anda zaten oyunda yapacağımız bir şey yok. Girdiğimiz ilk kariyer maçında karşımızda şu anda bir bot var. Fark etmişsinizdir. Siber dünyadan bir rakiple eşleştik. Keşke normal bir rakibe karşı oynasaydık. En iyisi gelin ben bu maçı tamamlayayım. Son 5 saniyesini videoya eklerim. Evet arkadaşlar, girdiğimiz ilk maçta bir botla eşleştiğimizi biliyorsunuz. Karşılaşmayı 22'ye 4 kazandık. Evet, şimdi de kariyerdeki ödülümüzü alalım. Ardından takım bölümüne gireceğim. Arkadaşlar şu anda biz Altın Ligi'ndeyiz. Allah'ın izniyle pazar günü de Zümrüt Ligi'ne yükseleceğiz. Bu arada 42.000 altını kazandık. Ödülümüzü alıyoruz. Şimdi size bahsedeceğim konu şu. Bu arada günlük giriş ödülü de ekranımıza geldi. Videoda olduğumuz için reklam izlemeyeceğim. Hemen bir tane sıradan paketimizi açalım. Yine fazla kartlarımız altına dönüşsün ve biz de zengin olalım. Artık 400 altın daha gelecek zannediyorum ki evet. 400 altınımızı da aldık. Şu an zenginiz. Bahsedeceğim konu size şu. Arkadaşlar şu an Altın Ligi'ndeyiz. Pazar günü Zümrüt Ligi'ne yükseleceğiz. Yani bu saatten sonra artık ciddi manada takım ligi ödüllerini ve takım kutusu ödüllerini almaya başlayacağız. Takımımıza giriş şartı minimum %1000 taraftar takviyesine sahip olmak ve aktif bir şekilde oyuna girip en azından günlük 13 tane maç, yani takım biletlerini kullanıp taraftar kasan kişiler arıyoruz. Biliyorsunuz Zümrüt Ligi'ne yükseldikten sonra, özellikle de Elmas Ligi'ne yükseldikten sonra takımımıza ciddi sayıda başvurular gelmeye başlayacak. Şimdi insanlar bulunduğumuz lig nedeniyle gelmek istemiyorlar. Fedakar arkadaşlarımız, tabii ki buradaki ekibe selam olsun. Gazoz X kapağı, Caz Şafak, AHM, tekrar tek tek saymak istemiyorum. Birçok videoda isimlerini saydım. Şöyle de isimlerini göstereyim. Hepsine selamlar, sevgiler. Dediğim gibi Elmas Ligi'ne geldikten sonra zaten bu takım bir anda dolacak arkadaşlar. Yapacaksanız başvuruyu şu anda yapın. Yani beni izleyenler arasından %4000, 5000, 5500, işte 3000 neyse minimum 1000, %1000 taraftar takviyesi ve üzeri olan aktif oyunu oynayan arkadaşları takımımıza bekliyoruz arkadaşlar. Artık zamanıdır. Gelin. Zaten şu anda takımımızda 14 üye var. 16 tane üye bir anda dolacak. Aktif olmayanları takımdan atacağız. Bunu da haber vermiş olayım. Takıma gelmeyi düşünen arkadaşlar için son çağrılardan biri bu. Haftaya ve önümüzdeki hafta zaten takım dolacak ve ondan sonra bomba gibi ilerleyeceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi kariyer modundaki ikinci maçımıza gireceğiz. Umarım karşımıza gene siber dünyadan bir rakip çıkmaz. Çok fazla sohbet ettiğimiz, izleyenleri belki sıkabilecek bir video oldu.
Ama arada böyle videolarda olması gerekiyor. Bu oyunu oynayan oyuncular olarak oyunda meydana gelen değişiklikleri değerlendirmek ve tepki vermek de bizim başlıca görevlerimizden birisi. Karşımıza gene bir bot gelmiş. Hemen maçtan çıkalım diyeceğim ama maçtan çıkarsak yine bot gelebilir. Ne yapalım bilemedim. Ben bu maçı da tamamlayayım. 3-4 saniye kala size maçın bitişini videoya eklerim. Evet arkadaşlar, bot ile eşleştiğimiz ikinci karşılaşmada da 23 tane gol attık. Bu maçtan da galibiyetle ayrılıyoruz. Hemen kariyerdeki ödülümüzü de alalım. Nadir paket bakalım. Bu paket bize altın kazandıracak mı? Zengin olacak mıyız? Hep birlikte görelim. Evet, bu pakette de çıkan kartlar hepsi ihtiyacımız olan yerlere gitti. Dediğim gibi şimdi ana ekrana döndük. Öncelikle etkinlikler bölümüne bir gireceğim. Eğer turnuva varsa ona girecektim ama turnuva şu an aktif değilmiş. Hemen hem de takım biletlerimiz de yenilenmiş. O zaman ne yapıyoruz? Deli gibi taraftar kasmamız lazım. Bulunduğumuz ligi biraz önce gördünüz. Gerçekten kurtlar sofrası bir lige düştük yine. Yani ben anlamıyorum. Biz gümüş ligdeyken de çok ciddi rakiplerimiz vardı. Bir önceki videoyu izleyen arkadaşlar bilir. Yani o ligde de anca 3. olarak bitirebilmiştik. O ligde yer alan 1. ve 2. takımla yine Altın Ligi'nde oyun bize eşleştirdi. Yani bu kadar saçma bir sistemi var. Acilen takım bölümüne de bir güncelleme yapılması lazım. Yine karşımıza bot geldi gibi görünüyor. Yani ben ne diyeyim gerçekten bilemiyorum. Peş peşe galibiyetler elde etmemize rağmen hala botlarla eşleşiyoruz. Bu da oyunun ciddi bir problemi. Discord sunucusunda bu sorunla ilgili görüşlerini yazan arkadaşlara da işte internet bağlantınızı kontrol edin falan deniyor ama ben şu anda mobilden bağlanıyorum ve internet bağlantısından kaynaklanmadığı %100. Acaba diyeceğim bu yapılanlardan sonra oyunda aktif oyuncu mu kalmadı? O da olabilir tabii ki, o da ihtimal dahilinde. Ama neyse, gelin ben bu maçı da kendim tamamlayayım. Evet arkadaşlar, bu sefer de botu 19'a 6 yenmeyi başardık. Tabii bu başarıysa şimdi reklam izleyerek elde ettiğimiz taraftarı iki katına çıkarmaya çalışacağız. Hemen reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, reklamı izledik. 5040 taraftar kazandık. Bu karşılaşmada gördüğünüz gibi benim taraftar takviyem %1160. Hemen bununla ilgili de size bahsetmek istediğim bir şey var. Biliyorsunuz bu hesabı 2 ay önce açtık. Bu hesapta yaptığımız her şey şu an YouTube kanalımda var. Bu hesaba 1 lira bile yatırmadık. Benim hesabımdaki 1160 taraftar takviyesi nereden geliyor? 1 lira bile yatırmadan siz de bunu nasıl elde edebilirsiniz? Hemen size bunu göstereceğim arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlarımız bu oyuna para yatırmadan oynayamayacaklarını düşünüyorlar. Bu kesinlikle yanlış. Hemen giriyorum bakın kendi karakter info bölümüme.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim 1160 taraftar takviyemin %650'si kariyer bölümünden, %300'ü menajerden ve %190'ı da yetenek kartlarından geliyor. Buna ulaşmak oyunda gayet basit. Bizim tek artımız şu. Biz sıfırdan serisinde biliyorsunuz bir mantıkla ilerledik. Yani 0-10 seviye aralığında yer alan karakterleri tamamen tamamlamadan 10. seviyeye geçmedik. Öncelikli olarak karakterlerin tamamını açmaya çalıştık. Bu da bizim toplam gücümüzü yükseltti. Yani 2 ay önce açılmış bir karakterde 1 lira yatırmadan 5948 toplam güce ulaşmak gerçekten başarıdır arkadaşlar. Bu sayede toplam gücümüz çok fazla olduğu için de kariyer bölümünde çok ilerledik. Yani ben şu anda gördüğünüz gibi 258. aşamaya geldiğim için %650 kariyer bölümünden taraftar takviyesi elde etmiş durumdayım. Kariyer bölümünde gelebildiğiniz son aşamaya kadar hesabınızı taşırsanız, bir de bunun yanında menajer bölümünden bahsetmem gerekiyor. Menajer bölümünde de arkadaşlar mutlaka menajerinizi seviye 4 yapın. Seviye 5'e yükseltmeyin. Seviye 5 ve sonrasında menajerin sözleşmesini yenilemeniz için gereken menajer parası oyuna para yatırmadan elde edemeyeceğiniz bir durum olduğu için menajer geri sözleşmesi fesholup gidecektir. Bunun da şöyle izahını yapabilirim size. Görevler bölümünde görüyorsunuz arkadaşlar, her gün menajer parası veriliyor. Haftada 7 gün var. Bunun 6 günü 20 menajer parası veriliyor. Bir günde biliyorsunuz 1500 elmas harcadığımız 200 karakter kartı verilen büyük günde de 150 menajer parası veriliyor. Yani bunları toplayacak olursanız 6 çarpı 20 120, bir de 150, toplam bir haftada oyun bize beleş bir şekilde 270 menajer parası veriyor. Benim bu oyunda bahsettiğim şeylere bir süre sonra nerf geliyor. İnşallah bunu da nerflemezler. Nerflerlerse de kendileri bilir. Gerçekten bu oyunda artık aktif olan oyuncu bulamayacağız. Öyle bir noktaya doğru gidiyor. Zaten sözleşmeyi yenilemek için de sürenin sona ermesini bekleyin. Sözleşme yeniledikten sonra sonraki yenileme için 2 gün süre tanıyor. Şu an ben istesem de yenileyemiyorum. Yenileyebileceğim zaman da 24 saat daha süre var. Yani 3 günde bir 100 menajer parası harcarsanız bu da haftalık 200 menajer parasına tekabül eder. Bu da para yatırmadan çevirebileceğiniz bir sistem olur. 4. seviye menajer de size %300 taraftar kazandırır. Şimdi ben oyundan bir çıkıp gireceğim arkadaşlar. Bir çık gir yapalım ki botlarla eşleşmeyelim. Ardından bir iki tane maç yapalım. Evet, oyundan çıkıp yeniden girdim. Hemen oyuna diyorum. Yeni bir maça gireceğim. Hemen enerji barımızı fullleyelim. Evet arkadaşlar, bu sefer karşımızda bir bot yok. Karakterin ismini bilmiyorum ama umarım makro kullanmıyorsundur kardeşim. İki insan eliyle oynar. Bu makroculara karşı da oyunun mutlaka bir yaptırım yapması gerekiyor. Haklarında video çekilip şikayette bulunan oyuncuların önce bir hafta, sonra bir ay, sonra da temelli hesaplarının kapatılması gerekiyor. Çünkü bu şekilde normal oyuncular oyundan soğuyor ve birçok kişi bu sebeple ya oyuna girmiyor ya da temelli oyunu bırakıyor. Evet, kardeşimiz makro kullanmıyor gibi eliyle oynayan birisi.
Keşke herkes senin benim gibi olsa, bizim gibi olsa. Ama gerçekten sıkıcı bir oyun tarzı var. 40 saniye geçti. Hala debeleniyoruz orta sahada. Çok pasif, çok garantici oynayan bir oyuncu. Kardeşim yeter artık, yeter. Evet, golümüzü attık. Farkı 1'e indirdik. Bir tane daha gol atacağım sana. Haberin olsun Allah'ın izniyle. Evet, o gol de geldi. Beraberliği sağladık. Sıfırdan serisinin bu bölümünde genel olarak dertleştik, oyun hakkında konuştuk diyebilirim. Videonun çok uzun olmaya başladığını hissediyorum. Bu yüzden de bu maçtan sonra isterseniz bölümü sonlandıralım. Tabii canlı yayın yapmadığımız için bir tane maç daha yapalım mı diye size de soramıyorum. Ama videolar uzadıkça izleyicilerin sıkıldığı da bir gerçek. 3 tane daha gol attık. Farkı 3'e çıkardık. Bir tane daha gol atıyoruz. Ama rakibimiz gerçekten oyunda bu kadar fazla makrocunun olduğu bir dönemde saygıyı hak eden, eliyle oynayan karakterli bir rakipti. Kendisine teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi bir oyundu. Eline sağlık. Son olarak size bahsedeceğim bir konu daha var. Bu da özellikle şu an takımımızda yer alan ve takımımıza gelmek isteyen oyunculara duyurmak istediğim bir duyuru. Arkadaşlar, takım bileti bölümünde günlük 3 kere reklam izleyerek takım bileti kazanabiliyorsunuz. Mutlaka bu biletleri de reklam izleyerek elde edin. Çünkü gerçekten bulunduğumuz ligde üst sıralarda yer alabilmenin başka bir yolu yok. Dediğim gibi videoyu daha fazla uzatmayalım isterseniz. Şu ana kadar izleme sabrını gösteren herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.